Gençler hepinize merhaba. Geldik Milli Edebiyat'ın çıkmış sorularına. 3 videoda işleyeceğiz. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 47 adet sorumuz var. 1975'ten itibaren başlayalım çözmeye. 17 tane çözeceğiz bu videoda. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat akımını belirleyen özelliklerden biri değildir? Dilde sadeleşmeye gittiler mi? Gittiler. Memleket hayatını yansıttılar. Halk edebiyatından yararlandılar. Milli Edebiyat'ın önemli iki tane kaynağı vardır. Biri halk edebiyatı, bir diğeri de İslamiyet öncesi Türk edebiyatı. Heceyi kullandılar. Anlatımda gerçeklikten kaçınma diye bir şey yok. Anlatımda gerçeklikten yararlanma var. Cevabı Adana. 2. Kurtuluş Savaşı döneminin havasını yansıtan romanlarımızdan 3'ü aşağıdakilerden hangisinde bir araya getirilmiştir? 1978 yılında sorulmuş bir soru. Eleyerek gidebilirsiniz. Örneğin Sinekli Bakkal'da böyle bir tema söz konusu değil. Sinekli Bakkal yine burada böyle bir konu yok. Bunun dışında Akşam Güneşi'nde Reşat Nuri böyle bir konuya değinmiyor. Çalı Kuşu'nu eleyebilirsiniz. Vurun Kahpeye romanında Halide Edip Kurtuluş Savaşı'nı dolaylı ya da dolaysız veya doğrudan, dolaylı ya da doğrudan. Yaban'da zaten doğrudan Kurtuluş Savaşı anlatılır. Ateşten Gömlek Kurtuluş Savaşı'ndan bahseden ilk eserdir. Cevabı Denizli. Bu tarz sorular da var. 3. Bu parça savunulan düşünce, dil ve anlatım özellikleri yönünden aşağıdaki zaman dilimlerinden hangisinde yazılmış olabilir? 78. Arapça, Farsça terkiplerinin hiç lüzumu yoktur. Bunlar ancak süs içindir. Kimin gösterecek, teşhir edecek fikri yoksa onları çok kullanmıştı. Eğer terkip, terkip tamlama demek. Eğer terkipler terk olunursa, terk edilirse tasfiyede büyük bir adım atmış olmaz mı? Tasfiye dili sadeleştirme. Tabii insan konuşulan insandır. Yani Milli Edebiyat akımının özelliklerinden bahsediyor mu? Evet. 1861-1895 değil. Bakın Milli Edebiyat'ın oluşmaya başladığı yıllar değil mi bu ifadeler? 1908-1923 Milli Edebiyat dönemini kapsamakta değil mi? Bunların hiçbiri değil. Milli Edebiyat hangi yıllar arasında yapıldı? 1908-1923 yılları arasında. 4. Yukarıda sözü edilen yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? 79'da sorulmuş. Tarihi ve sosyal olaylardan her birini bir romanına konu edinerek Tanzimat dönemiyle Atatürk Türkiye'si arasındaki dönem ve kuşakların geçirdikleri sosyal değişiklik ve bunalımları, yaşayış ve görüş ayrımlarını işledi. Düşünce ve teze dayanan özlü yapıtlar verdi. Şunu diyor. Bakın 1860'lı yıllardan başlayıp 1940'lı yıllara kadar geçen dönemi, farklı farklı dönemleri, savaşları, inkılapları, Atatürk dönemi Türkiye'sini anlatan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Unutmayın. Hiçbirinin böyle bir özelliği yoktur. Şıklardan da çok rahat gidebilirsiniz.
Soru 5. Bu parçada düşüncenin akışına göre boş bırakılan yere hangi adlar dizisi gelmelidir? 1981'de sorulmuş. Yıkılmış değerleri düzeltmek, eski görüşe dönmek değildir. Yıkılmış değerleri düzeltmek, eskiye dönmek değilmiş. Eski görüşün kurduğu biçimler yeni görüşün malı olur anlayışına dönmemiştir. Avrupa'da Rönesans'ın antik anlayışa dönmediği gibi. Güzel bir soru. Şimdi adam burada bakın ne diyor? Şıklar muhteşem, çeldirici biçimde güzel bir soru. Adam diyor ki yıkılmış değerleri düzeltmek eskiye dönmek değildir. O zaman bize öyle bir adam lazım ki eski değerleri işleyecek ama bu yaptığı eskiye dönüş sayılmayacak. Namık Kemal geriye döndü mü? Hayır. Cenap Şahabettin döndü mü? Hayır. Fikret, Haşim hiçbiri değil. Bakın Yahya Kemal'in en önemli özelliklerinden bir tanesi neydi? Nasıl bir adamdı bu? Neoklasik. Yani divan edebiyatını çok sever. Osmanlı'nın ihtişamını, Selçuklu'nun ihtişamını çok sever. Bunu şiirlerine taşır. Eski şiirin rüzgarıyla kendi gök kubbemiz eserlerinde divan edebiyatını eserlerine taşır. Ama bu eskiye dönüş değildir. Güzel bir soru. Cevabı Ceyhan. 6. Bu derginin edebiyat tarihimizdeki önemi nereden kaynaklanmaktadır? 1982. 1911 yılında o zaman bizim olan Selanik'te Ömer Seyfettin ve Ali Canip'in çıkardıkları Genç Kalemler dergisinin edebiyat tarihimizde büyük bir önemi vardır. Doğru. Bugünkü ulusal sınırlarımız dışında yayımlanan Türkçe edebi bilimsel bir dergi. Böyle bir özellikten değil. Varsa da değil. Ömer Seyfettin'in sade Türkçe ile yazdığı hikayelerinin yayımlandığı bir dergi değil. Milli Edebiyat döneminin ilk yayın organı olmasından Milli Edebiyat döneminin ilk yayın organı değildir. Sonradan ismi değişiyor. Çocuk Bahçesi derginin asıl ismi. Sonradan Genç Kalemler olur. Sade Türkçenin bir arada, Sade Türkçenin bir dava olarak ilk kez bir dergide ele alınmış olmasından kaynaklanmaktadır. Yazarlarının sanatta toplumculuk fikrini savunması değil. Derginin zaten cevabı kendisine hemen ele verir. Sade Türkçenin bir dava olarak ilk kez bir dergide ele alınmış olmasından kaynaklanan bir önemi vardır bizim için. 7. Yukarıda sözü edilen şair kimdir? 88 sorusu. Şiirlerinde sonsuzluğa ulaşma duygusu. Haşim'de sonsuzluğa ulaşma var mıdır? Yok. Faruk Nafiz'de var mıdır? Yok. Ahmet Hamdi Tanpınar'da var mıdır? Yoktur. Cahit Sıtkı Tarancı'da ölüm teması vardır. Ama Cahit Sıtkı'daki ölüm temasıyla Yahya Kemal Beyatlı'daki ölüm teması aynı değil. Cahit Sıtkı yaşamayı sever, ölümden korkar. Ama Yahya Kemal'de sonsuzluğa ulaşma duygusu vardır. Ölüm kaygısı, aşk ve lirizm başlıca temalardır. Eski şiiri günümüzde de yaşatmış bir şairdir. İstanbul'un doğa güzelliklerini yansıtan bir şair olarak tanınmıştır. Divan şiirini çağdaş bir yorumla ele alan sanatçılardan bir tanesi, cevabı Adana. Soru 8. Bu yargılarla değerlendirilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? 1989. Tanzimat'tan Cumhuriyet sonrasına uzanan bir zaman dilimini romanına konu edinmiştir.
Hangi soruya benzedi? Dikkat ederseniz şu soruya benzedi değil mi? Dördüncü soruya benzedi. Açıklama olarak. Tanzimat'tan Cumhuriyet sonrasına uzanan bir zaman dilimini romanına konu edinmiştir. Büyük değişimlerin ve bunalımların yer aldığı bu zaman dilimi içinde kuşaklar arasındaki görüş farklılıklarını deyince aklımıza hangi eser gelir? Kiralık Konak. Ve çatışmaları, halk aydın çelişkisini işlemiştir Yaban'da. Öyle ki tarihsel ve sosyal olayları yansıttığı romanları Sodom ve Gomorre birbirini bütünleyen bir zincirleniş içinde çağdaş siyasal ve sosyal tarihimizin panoramasını vermektedir. Kim? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. 8. sorunun cevabı Denizli. Geldik diğerine. Dilde Sadeleşme Hareketi Yeni Lisan adıyla aşağıdaki edebiyat dönemlerinin hangisinde yer almıştır? 1990. Yeni Lisan Hareketi nerede var? Milli Edebiyat. Genç Kalemler Milli Edebiyat. Yeni Lisan Milli Edebiyat. Dilde Sadeleşme Milli Edebiyat. Dili tasfiye etme yani dildeki yabancı kelimeleri atma Milli Edebiyat. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin'in ortak özelliği? Güzel. Fecr-i Ati topluluğuna dahil oldular mı? Hayır. Genç Kalemler Hareketi'nin başında bulundular mı? Bulunmadılar. Kim bulundu? Ömer Seyfettin var. Ziya Gökalp var ama Mehmet Emin Yurdakul hareketin başında değil. Bir diğeri kim? Ali Canip Yöntem. Hareketin başındaki hem nesir hem de nazım alanında eser vermeleri ortak özellikleri değil. Kiminin sadece nazımı var, kiminin sadece nesiri var. Fikir adamı kişiliklerinin sanatçı kişiliklerinden güçlü olması. Mehmet Emin Yurdakul'la Ziya Gökalp'in fikir adamı kişiliği ön planda. Ama Ömer Seyfettin'in sanatçı kişiliği ön planda. Türkçülük akımının öncüleri. Cevabı Edirne. Cevaba rahat ulaşabilirsiniz. Hiç canınızı sıkmayın. 11. Aşağıdaki eserlerden hangisi edebiyat türü bakımından ötekilerden farklıdır? Tür deyince şiir midir? Roman mıdır? Bunlara bakmanız gerekiyor. Şermin şiir. Garip şiir kitabı. Türk sazı şiir. Altın Işık Ziya Gökalp'e ait şiir. Garip, garipçilerin ortak bir isimle çıkardıkları kitaptır. Şiir kitabıdır. Şermin Tevfik Fikret'e ait bir şiir kitabıdır. Ama Okun Ucundan, Okun Ucundan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait mensur şiir. E hocam ikisi de şiir midir? Değil. Biri normal bildiğiniz şiir. Dörtlüklü veya beyitli, heceli veya aruzlu. Ama mensur şiir farklı bir kavramdır. Romanla şiir nasıl farklıysa şiirle mensur şiir de birbirinden farklıdır o şekilde. Cevabı Bursa. 1992'de sorulmuş bir soru. Soru 12. Bu paragrafta sözü edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Yazar eserde Karagöz ve orta oyunu hakkında oldukça ayrıntılı bilgi verirken çocukluğunda gittiği bu oyunlardan edindiği izlenimlerden yararlandığını şöyle anlatıyor.
Ramazan gecelerinde Ahmet Ağa beni Karagöz ve orta oyununu izlemeye götürüyordu. Bunlar Üsküdar'da büyük bir kahvede oynanırdı. Kız, erkek, alay alay çocuk, hatta büyükler kahvenin bahçesine dolardı. İlkin Soytarı'nın Kızı adıyla ve İngilizce olarak basılan eserimdeki kız Tevfik tipi bu akşamların bende bıraktığı izlenimlerden çok şey almıştır. Soytarı'nın Kızı bize neyi hatırlatır? Sinekli Bakkal'ın ilk ismidir. İlk olarak İngilizce basıldı. Daha sonra Türkçe'ye çevrildi. Cevabı Ceyhan 1993 sorusu. 13. Türk dilinde yukarıda sözü edilen yeniliği gerçekleştirenlere ne ad verilir? Temel düşünceleri yazı dilini konuşma diline yaklaştırmaktı. Bu amaçla İstanbul ağzı örnek alındı. Tamlamalar sadeleştirildi. Türkçeleşmiş yabancı sözcüklere pek dokunulmadı. Milli Edebiyat'ta şöyle bir kural var. Dilimize yerleşmiş yabancı kelimeler kalsın, diğerlerini atalım. Bu yolla yepyeni pırıl pırıl bir Türkçe doğdu. Böylece Osmanlıcadan ulusal bir dile geçiş sağlandı. Tanzimat değil. Lütfen. Tanzimat'ın bu kadar Türkçe üzerine detaylı düşünmesi yok. Tanzimat döneminde bu kadar detaylı düşünülmedi. Tanzimat'ta sadece denildi ki biraz sade dille yazalım ama başarılı olamadılar. Bunlar kim? Genç kalemler. Başarılı olundu mu? Başarılı olundu. 1996 sorusuymuş. 14. 2008'e geldik. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Milli edebiyat akımını başlatanlar nokta nokta çıkardıkları. Nere verilmiş? Manastır, İstanbul, Selanik, İzmir, Ankara. Nerede çıkarıldı? Dergi Selanik'te. Genç Kalemler Dergisi ile Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp. Cevabı Ceyhan. Dilde yalınlık, halk edebiyatının şiir biçimlerinden yararlanma, koşmadan özellikle hece ölçüsünü kullanma, konu seçiminde yerli olma gibi özellikleri var. 15. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Önemli yapıtlarından biri olan Kuyucaklı Yusuf kime ait? Sabahattin Ali'ye. Sabahattin Ali'nin önemli yapıtlarından biri olan Kuyucaklı Yusuf ile Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gecesi Türk Edebiyatı'nda kasaba gerçeklerini yansıtan önemli romanlardandır. Doğru. İkisinde de kasaba gerçekleri var. 2008 sorusu. 16. Bu parçada boş bırakılan yere getirilecek olan yapıt adları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 2008 dikkat ettiyseniz Yakup Kadri Karaosmanoğlu ÖSYM'nin vazgeçemediği yazarlardandır. Kesinlikle sorar. Birinci eser bak şimdi. Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı sonuna kadar yetişmiş 3 kuşağın düşünüş ve yaşayışlarındaki değişikliklerin. 3 tane kuşak var. Tanzimat. Tanzimat, bunun dışındaki bir cumhuriyet var. Bir de Milli Edebiyat dönemindeki kuşakları anlatır. Kiralık Konak. O zaman diğerlerini eleyebiliriz. Devam.
Milli Mücadele dönemi Anadolu'sunu, o zaman buraya neyi getireceğiz? Yabanı getireceğiz. Demek ki bu da gitti. Cumhuriyet'ten sonraki devrimler dönemini nerede anlatır? Panorama 1'de. Bunun dışında Atatürk'ün, doğru, bu buraya gelecek. Cumhuriyet'ten sonraki devrimler döneminin Panorama 1, Panorama 2 bir eser var. Yanlış hatırlamıyorsam 2, 3, 4. Buraya Panorama 1, buraya 2 ise Panorama 2. <clears throat> Panorama 1'de ne var? Milli Mücadele döneminin Anadolu'sunu, ama 4 tane verilmiş. Şimdi bir daha baştan bakmam lazım. Karışıklık olmasın. Kiralık Konak'ta Tanzimat'tan 1. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar yetişmiş 3 kuşağın düşünüş ve yaşayışlarındaki değişikliklerin, Yaban Milli Mücadele dönemi Anadolu'sunun, Panorama 1 Cumhuriyet'ten sonraki devrimler döneminin, Panorama 2 Atatürk'ün ölümünden sonraki yılların eleştiriler bir yaklaşımla ele alındığı yapıtlardır. Bir an ortalık karıştı. Cevap Bursa. Doğru olan Bursa. Geldik 17'ye. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? 2009 sorusu. Milli Edebiyat dönemi hikaye ve romanlarının önemli bir özelliği sade dille yazılması mıdır? Yerli hayatı yansıtmasıdır. Doğru. Bu dönemde halka doğru hareketinin bir sonucu olarak hikaye ve roman yurdun her köşesine açılmış, her tür ve bu tür yapıtlarda her tabakadan insanın yaşayışı anlatılmıştır. Doğru. Köy ve taşra insanının yaşayışını anlatan ilk başarılı örnekler Reşat Nuri'nin Çalıkuşu, Ebubekir Hazım Tepeyran'ın Küçük Paşası'dır. Doğru. Bunların hepsi doğru. Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu insanının çetin alın yazısına Halide Edip Dağa Çıkan Kurt, Ateşten Gömlek gibi kitaplarda değinmiştir. Bu da doğru. Demek ki yanlış burada. Birinci Dünya Savaşı ve Mütareke dönemi İstanbul'undaki ahlak ve düzen bozukluğunu ele alınan başlıca temalardan biridir. Reşat Nuri'nin Yeşil Gece, Peyami Safa'nın Fatih Harbiye romanları bu temayı işleyen romanlardandır. Burası yanlış. Mütareke dönemi İstanbul'daki ahlaksızlığı anlatan eserlerden en önemlisi Yakup Kadri'ye ait Sodom ve Gomorre'dir. Cevabı Edirne 2009 sorusu. Bitirdik. 17 tane çözecektik. 3 video halinde. İkinci videoda gençler görüşmek dileğiyle. Milli Edebiyat'tan ne sorabilir? Bu videoyu değerlendirelim. Milli Edebiyat'tan eser yazar çıkma ihtimali çok yüksektir. Milli Edebiyat'ın genel özelliklerini lütfen biliniz. Milli Edebiyat'ın belli başlı özellikleri vardır. Muhtemelen bunlardan soru gelme ihtimali daha yüksektir. Ama asıl olarak son videoda genel bir değerlendirme yapacağız. Görüşürüz gençler. Hoşça kalın.